Hepinize selam arkadaşlar. Bir dakika.
Hiç sevmiyorum şunları ya.
Dur bir rahat bir yere geçeyim.
Bunları
Ay şunları unutmuşlar çocuklar. Heh. Dur bir dakika. Şunları nereye koysam? Şuraya koyayım bari.
Bunu da
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gecenin kaç saat? Ay çok ses yaptın, ne yaptın?
Hangisi çekmecesi?
Yapmışım.
Kullanılmamış. Hangisi çekmecesine bağlı? İsmi yazmıyor mu?
Telefonum nerede? Telefonum burada.
Aa arkadaşlar böyle içinde arkadaşlar.
Bakayım bir. Şu an saat 1:30, gördüğünüz gibi size gösteriyorum.
Boyuyorsunuz, bunu şey yapıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar
Bakın arkadaşlar burada şu anda çizgiler var.
Mert'in doğum günü bugün, yani bugün değil de yarın Mert'in doğum günü.
Alıyorsunuz, yapıyorsunuz, buradan çiziyorsunuz.
O yüzden şu an hazırlık yapacağız. Saat zaten o zamana kadar saat 7:33'ü bulur. 7:33'te zaten Toca Boca World Belediyesi Konya şehrinin, yani Toca Boca World
Bakın arkadaşlar Louis bu kolunu kopartıp elli bir kollu.
Konya Belediyesi'nin zaten öyle dedim. Neyse boşverin. Öyle. Saat 7:33'te doğuyor. Şimdi kızları çağıracağım. Küçük kızımı belki şuraya açayım da.
Düşünüyorum. Her gün bunu boyuyorum.
Küçük kızımı yani Ela'yı belki uyandırmam. Neden? Çünkü arkadaşlar Ela zaten uyanmamış olur o zamana kadar. Neyse ben şimdi çocukları çağırayım. Sonra şey yapacağız. Sonra işte pasta Dubai çikolatası, Dubai çikolatası falan yapacağız. İşte sonra ne olacak? Neyse. Hadi ben çocukları uyandırmaya gidiyorum. O zaman geçeyim. Alt kata iner.
Vermeyeceğim. Su falan vermeyecek misin? O kadar.
Evet arkadaşlar.
Şuraya koyabilir miyim? Hayır, arasında şey. Elini çıkarsa
Şimdi çocukları uyandıracağım. Şöyle gideyim.
Öyle mi?
Karamel. Ay canım benim, kedim benim canım. Şu telefonu nereye koyayım ya da koymayayım. Ay bu sesler ne? Ay kapat kapat. Ay bu sesler ne? Kapat kapat. Ay ne yapıyorsunuz siz burada? Ne yapıyorsunuz, bu sesler ne ya?
Vücut losyonu.
Ya anne ya. Ya anne.
Evet, yapmayacağım Ben yüzüğe torcağım
Anne. Üf, ne ses yapıyorsunuz ya? 2 saattirden beri uyuyamadık.
Diyette yani arkadaşlar.
<coughs> Kızlar. <coughs> Ay bir dakika.
En büyük paketini var akşam bir tane Bakın beni bakın.
Ya.
Güzel cipsini.
Dağ çiçeği ve
Ama bizim
Anne nasıl yiyeceksin?
dom şey yapmışlar da şey yok. Şey yok. <laughs> Jacuzziye girmişler, dizisi yapıyorlardı. Sonra bunu açmışlar, burayı açmışlar, burayı yapmışlar.
Doldururum yani.
Bir şey söyleyeceğim anneme şu an laf yapıyoruz da ben 3 tane cips aldım yanıma.
İndon
3 cips ne yapacağım?
Çiçek Dağı, Çiçek Dağı, Çiçek Dağı.
Şey var, açacağım. Açacağım var. Kendine de bak sen. Ondan sonra içeceklerimi gösterdim zaten. Bu kadar arkadaşlar benim.
Ay, tırt yani tırt.
Hiç de tırt mırt değil vallahi.
Özür dileriz.
Değil.
Biz sadece oyun oynamak istemiştik.
Zaten yeni yiyoruz bunları arkadaşlar. Ben yerken bir hayatta böyle
Tamam, bu seferlik sizi affediyoruz. Ne oldu anne? Sen niye bağırış çağırıyorsun ya? Uykumuzdan uyandırdın. Evet anne.
Yapma ya.
Çocuklar yarın babanızın doğum günü ya.
Arkadaşlar hemen göstereyim. Sıla slime yaparken dün akşam bulaştırmıştım.
Anne doğum günü ne demek?
Onu henüz yıkamaya fırsatım olmadı.
Anne doğum günü ne demek?
Yeşil yeşil slime'lar.
Anne doğum günü ne demek?
Slime yapıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz.
Döktüm zaten ikisine de.
Bunu böyle döveceğim arkadaşlar.
O oldu canım. Ben de seni dövmek nedir? O yüzden yine
O günkü doğduğu yıl.
Anne bak böyle dövmek bak.
Evet kızım. Ha anladım. Benim babam 2000 kaçlı? Senin baban 2000 kaçlı değil. 2093'lü. He, tamam. Anne o zaman çok yaşlı olmuyor mu? Yok kızım. Arkadaşlar salladım yani, takmayın orasını. Neyse ya hadi biz gidelim. Doğru haklısın anne. Hani pasta masta yapacağız işte. Bunu Dubai çikolatası, Dubai çikolatası düşünüyorum.
Az daha beni ısıracaktı senin yüzünden. Elimi ağzımda hissettim. Onun yüzünden az daha yanlış yere benim parmağımı ısıracaktı. Yok.
Hani şöyle basalım.
Yapabilirsiniz tabii ki.
Bakın kızlar videoyu da çekiyordum. Aa, merhaba arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, o zaman başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Anne dur.
<clears throat> Neyse hadi ya gülelim artık. Aynen.
Sonuncuyu alacağım.
Tamam. Hani benim yapacağım bir şey yok.
Başlıyoruz.
Ben oturacağım.
Esin şeyi.
Ay havuza giysem olur mu? Giy kızım, gir kızım da ben sana bir derecesini ayarlayayım. Gel bakalım.
Al sen şunu bunun üstüne yastık.
Dur bakayım ben ayarlayayım. Allah! <laughs> Kızım mis gibi. Anne tamam, şuyunu ayarla. Tamam da öyle.
Çevir.
Dur. Şuradan şöyle bastım düğmeye. Bu normal sıcaklıkta.
Yan yana yazalım sen ya.
Gir bakayım olmuştur. Oh mis gibi olmuş. İyiyim.
Bitki var mı? Bitki.
Öyle. Arkadaşlar bu arada kanala hala like atıp abone olmayı, bildirim açmayı, zile basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Ela'nın dediği gibi eksik söyledin kızım. Like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eksik etmiyorsunuz. Neyse biz o zaman şey yapalım. Ela da burada yüzsün. Tamam mı? Ben kamerayı Ela'ya davet ediyorum. Zaten kızım havuzun içine sokabilirsin. Havuzun içinde kamera su geçirmiyor. Tamam anne, ben şunu bırakmak istiyorum. Ay. Kızım. Ha istersen bu arada burada böyle kasetler var. Tamam, en sevdiğim kaset, babanın en sevdiği kaset içeride duruyor ama sen istersen üşüdüğünde ya da sıkıldığında git içeri. Orada öyle TV'den oyun ya da TV bir şey izle. Tamam anne. Arkadaşlar bu arada Ela burada havuzda yüzerken, bakın Ela burada havuzda yüzerken biz de pastaları Dubai çikolatasını yetiştireceğiz. Şimdi Ela'yı davet ediyorum. Kızım bak. Ya da bir şey demeyeceğim. İstediğin gibi eğlen ama sakın bu ocağa oynama. Burada yemek var istersen, en sevdiğin şey var bak. Bak burada. Anne.
Tamam, bitti.
Kızım hemen yedin.
Ben daha fazla
Evet arkadaşlar, en sevdiği o. Neyse ben gidiyorum.
Mesela isim ne yazdım?
Kızım arada sırada sana yiyecek mi yiyecek getiririm. Acıkırsan buradaki yemekler biterse, sevmediğin yemek burada varsa sen bana seslen, ben orada sana en sevdiğin pizza ya da hamburger yapayım. Tamam anne. Çok güzel, gider misin?
Marmaris şehir.
Tamam kızım.
Marmara şehir.
Marmara şehir değil anne.
Marmara şehir. Marmara var mı?
Marmara şehir değil anne.
Evet kızlar, geldim. Hoş geldin anne.
Hayır, o bir şehir.
Hoş geldin anne. Hadi biz de işe başlayalım. Tamam anne, sen aşçılık şeysini giy. Ben alayım. Ay ben giydim. Al anne.
Telefon
Tamam kızlar, ben bunu hemen odada giyinip geliyorum. Tamam anne.
Ya kabul ediyoruz da Marmara şehri değil ki.
Şöyle dur. Heh. Şöyle giyineyim. Giyinir.
Bir daha kaldı.